Merhaba sevgili kardeşlerim. Yeni bir dersle, yeni bir videoyla birlikteyiz. Bu dersimizde voltmetre ile gerilim ölçelim istiyorum. Voltmetre ile gerilim ölçelim. Başlayalım. İlk olarak voltmetremizin komütatörünü yirmi volt D C kademesine getirdim. Power düğmesine bastım. Gördüğünüz gibi. Daha problarımızı takmadık. Birlikte problarımızı takmaya çalışalım. İlk olarak common, ortak demek. Ortak C O M noktasına siyah probumuzu takıyorum. Taktım. Daha sonra voltaj, ohmaj, diyot, santigrat, Fahrenheit yazan noktaya da kırmızı probumuzu takıyoruz. Evet, onu da taktık. Şu anda voltmetremiz ölçmeye hazır bekliyor. İlk olarak dokuz voltluk pilimizi, bitmiş pilimizi önümüze aldık. Dikkat ettiyseniz artısı burada, eksisi burada. Artısına kırmızı probu takarsam gerilim değeri pozitif olarak ölçülecek. Ona dikkat ediyorum ilk olarak. Eğer dikkat etmezsem ne olur? Fark etmez. Ters ölçer sadece. Eksi sekiz elli beş çıkar. Şu bitmiş pilimiz. Evet, gördüğünüz gibi. Pozitif çıkmasını istiyorsanız kırmızı probumuzu artı, siyah probumuzu da eksi uca takıyoruz. Başka bir pilimiz var. Yeni açtığımız pilimiz şu. Markası önemli değil. Daha yeni alındı. Tazecik bir pilimiz olması lazım. Kırmızı probu artı ucuna, siyah probu da eksi ucuna taktım. dokuz nokta doksan dokuz volt çıktı. Evet. Bu ölçü aletimizin pili. Yedek olarak aldım. Daha sonra yeni pilimiz, bir buçuk voltluk pilimiz. Bakalım kaç volt ölçecek. Siyah probumuzu şuraya taktım. Kırmızı probumuzu da burada. bir nokta altmış iki volt. İsterseniz tamı tamına ölçmek istiyorsanız iki volt kademesine getirebilirsiniz. bir nokta altmış üç volt olarak ölçüldü yeni. Şunlar da kumandanın pilleriydi. Bunlar da çıkmış pillerimiz. Bakalım ölçmeye çalışalım. bir nokta elli üç çıktı. Evet, yine hala kullanılabilir bu ama kumandada çalışmıyor. Bir tane daha var böyle. Yüke bindiği zaman bu değerler düşüyor. Evet, bu şekilde. D C voltajları ölçtük. Sırada prizimizdeki gerilimi ölçmek var. Onun için etkin değerimiz iki yüz yirmi volt prizdeki gerilimimizin. Bu etkin değeri yedi yüz yirmi, yedi yüz elli volt olan kademeye getirdim. Prizimizi önümüze alalım sevgili kardeşlerim. Evet, açtım. Şu anda bir tanesi faz, bir tanesi de nötr olmalı. Evet, şurada da toprağımız var gördüğünüz gibi. Bir tanesini fazla, bir tanesini de nötre taktım. iki yüz otuz volt olarak ölçüldü gerilim. Bir tanesini toprağa değdirdim gördüğünüz gibi. Bir tanesi toprakta olduğuna göre diğeri de muhakkak fazdır. Evet, şurası faz, şurası faz, şurası da nötrmüş. Bunların hepsini tespit ettik. Faz, nötr, şu da toprak. Fazla toprak arasındaki gerilimimiz iki yüz yirmi volt. Nötrle toprak arasındaki gerilimimiz yaklaşık sıfır volt gördüğünüz gibi. Evet. Topraklamamız iyi.
Anlaşıldığını düşünüyorum sevgili kardeşlerim. Yeni bir videoda görüşmek umuduyla hoşça kalınız efendim. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın.